Birleşmiş Milletler toplantısı New York'ta, Manhattan'da yapılıyor. Bu Birleşmiş Milletler toplantısının Amerika ekonomisine, New York ekonomisine katkısı dört milyar dolar olduğu tespit ediliyor. Manhattan'dayız. Central Park karşısında Avra denilen bir restoranta geldik. Genelde uğrak olduğumuz bir yer. E, iki çorba, iki levrek. E, genelde mezeleri falan da oluyor. Ortalama yüz yirmi yüz elli dolar aralığında e, bir yemek maliyeti karşımıza çıkıyor. Ama genel itibariyle çok kalabalık ve talep gören bir restoran burası. Ee, özellikle deniz ürünleri çok güzel. Ee, bu Covid on dokuz sürecinde genelde dışarıya masa atma sisteminin Amerika'da daha fazla yoğunlaştığını gördüm. Ee, özellikle her masa arasına da camlı, e, mesafe, e, koruyan aparatlar koymuşlar. E, sosyal mesafenin, e, ne kadar önemli olduğunu bütün sokaklarda, bütün restoranlarda görebilirsiniz. Times Meydanı'ndayız. Geçen yıllara kıyasla biraz daha, e, sayı az. Tabii ki dünyadaki ekonomik krizler, Covid on dokuz süreci burada etkili oldu. E, genel hava da, e, çok şen şakrak bir ortam yok eskisi gibi. E, biraz kalabalık var kısmen, o da mevsimsel etkiden dolayı. Ama, e, çarşı pazara baktığımız zaman, mağazalara, çevre mağazalara baktığımız zaman da, e, işler yok denilecek kadar az.
Covid on dokuz testi bütün meydanlarda ücretsiz olarak herkese yapılıyor. Aşı da bedava her yerde vuruluyor. Ee, buraya gelen turistler, e, bu testleri bedava yaptırdığı gibi hemen hemen, e, her caddede bu Covid testinin ücretsiz yapıldığını da, e, gözlemliyoruz. Birleşmiş Milletler toplantısı New York'ta, Manhattan'da yapılıyor. Haliyle, e, bütün ülkelerden devlet büyükleri New York'ta. E, haliyle de kalabalık ve güvenlik had safhada. Bu Birleşmiş Milletler toplantısının Amerika ekonomisine, New York ekonomisine katkısı dört milyar dolar olduğu tespit ediliyor. E, o yüzden bütün bölgedeki oteller full bir şekilde dolu. Bütün heyetler en az yüz kişilik, iki yüz kişilik, hatta üç yüz kişilik gruplar halinde geliyor. E, bugün özellikle New York'ta yine Türk Evi açılışı var. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da heyetiyle birlikte New York'ta bulunuyor. Saat on ikide bugün Türk Evi'nin açılışı var. Times Meydanı'ndaki meşhur kırmızı merdiven. Herkes buraya geliyor. Bütün turistler buraya uğramadan, fotoğraf çektirmeden gitmiyorlar. Buranın ne özelliği var? Tabii ki dev ekranlarla çevrili binanın içinde sadece reklam panolarının, reklam Yüzlerinin olduğu cadde, ışıl ışıl. Başka bir özelliği var mı dersiniz? Hayır. Dünyanın en ünlü caddelerinden bir tanesi. Ciddi anlamda bir turist sayısı çektiğini ve müthiş bir gelir elde ettiğini. Buradaki mağazalarda da ciddi fiyatlar yaşandı zaten malum. Bu sürpriz değil. Ee, bana göre de hiçbir özelliği yok. Sadece binaların dış cephelerindeki reklamlardan başka ekstra getirisi olan, insanları cezbeden bir şey olduğunu düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi böyle dergiler için veya kapak çalışmaları için farklı ülkelerden geliyorlar. Burayı bir prestij olarak kullanıyorlar. Birçok insan burada fotoğraf çektirmek için adeta birbirini eziyor ama bu yıl o kadar kalabalık değil. Geçen yıllarda ciddi kalabalık vardı. Ama burası genelde akşamları çok yoğun ve ışıl ışıl olduğu için genelde akşamları gezmeyi tercih ediyorlar.